Her şey bununla başladı. Bu küçük bileklikle. Hala yapıyor musun bunlardan?
Yok. Gençlikteydi.
Hala gençsiniz.
Öyle mi?
Öyle. Ellerim benimkine benziyor.
Seninkiler benimkilere benziyor olmasın sakın. Ha?
Ya evet ya. Ama öyle değil mi? Benziyor yani.
Öyle.
Saçların da benziyor.
Seninkiler daha kıvırcık. Sen benden çok daha güzelsin.
Öyle demeyin.
Öyle. Ee Ateş, anlat bakalım.
Vallahi ne anlatayım? Aslı çok bekledi sizi.
Bilseydim bekletmezdim. Ateş'le nerede tanıştınız?
Ateş, e, Yıldız teyzenin oğlu.
Evren'le Yıldız'ın.
Evet.
Ha. Bir de kız kardeşim varmış, baban söyledi.
Hı hı. Evet, Su.
Nerede oturuyorsunuz?
Şimdilik oteldeyiz, Feryal abinin otelde.
Bu bize büyük olur. Başka ne var?
Nesi büyük abla? İki tane yetişkin çocuğum var.
Yok Selim, başka ne var onu göster.
Anladım abla. Burası var bir artı bir. iki bin beş yüz lira. Burası da yıllık istiyor.
Otelim var. Ulaşırım ben sana.
Yok, sen bana direkt ulaş. Tamam. Şuraya da yazıyorum Yıldız. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, iyi günler.
Rüyada gibi.
Bitmeyecek bir rüya.
İnanamıyorum. Yıldız'la Evren ayrılmışlar. Haberim yoktu.
Evet. Ayrıldılar. Yıldız'la beraberiz biz.
Büyük aşk.
Abi canım pide istiyor diyor Aslı.
Ben bir şey demedim ya, kendi canı istemiş.
Aa, ikiyüzlülük yapma Aslı.
Bak ya.
E bütün gün hamurdasınız koçum pizzacıda. Ha? Adam gibi şey verelim bak, sulu yemek var. Kuru fasulye var. Ha kızım?
Abi pide istiyorum dedi. Ne yapayım? Herif bana ne diyorsun şimdi? Ne yapalım yani? Pide istiyorum. Canım pide istiyorum.
Öyle mi? Aslı? Hı? İyi tamam. Aslı istiyorsa. Maya?
Ha?
Pide?
Olur.
Ben bir bakıvereyim. Süleyman.